Ah, gözüme güneş geliyor. Günaydın, nasılsınız?
Günaydın.
Yeni bir videoyla karşınızdayız. Sabah şu anda saat 7'yi 7 geçiyor. Abo arı vızıltısı duydum da ona baktım.
Evet, kedi. Yaban mersinine çalışıyorlar.
Bebelerim ağlıyor. Sabah oldu. Bakalım neleri varmış, hemen göstereyim. Akşam yağmur yağma riskine karşı üzerlerini örtmüştük. Yemleri bitmiş, şey istiyorlar. Aslında onları bir salmak istiyorum da bir dolaşsınlar istiyorum. Ne ağlıyorsunuz lan? Ne ağlıyorsunuz kuzular? Kuşlarım. Vik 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 vik. Vik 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 vik. Oy. Tamam, su koyalım. Heh. Heh. Mamanız yok. Tamam. Vik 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 vik. İneklere bakmaya gidiyoruz. Bakalım. Hem sevelim hem ihtiyaçlarını giderelim. Artık yapacağız bunu birlikte. Sabah erken kalkmak lazım hep. Çok güzel oluyor aslında böyle. Bu sabahın kokusu, bu ot kokusu, güneş. Çok severim sabah erken kalkmayı. Ama bu ara hep kalkamıyorum. Saat kurmak lazım. Serkat dayı kalktı. Hadi bakalım. Manşi ile Lila da izliyor onu.
Kızlar. Yüreğim sızlar.
Günaydın.
Ay günaydın.
Günaydın dayı.
Ne yapıyorsun?
Arkadaş boku size göstermeden çaktırmadan çalayım dedim, yakalandım ya.
Dur lan.
Ya.
<laughs>
Vallahi ya.
Günaydın minnoşlar.
Kız
Oh aşklarım, aşklarım, bebelerim.
kız her yere sıçmış bugün.
Öyle mi? Evet. Tamam.
Biz ne yapabiliriz senin için?
Ha? Sularını dolduracağız abi.
Tamam.
Hı.
Onun otlarını vereceğiz dayı.
Tamam.
Neyini?
Şuradaki mi?
Otlarını mı?
Oradan mı? Buradan mı?
Onu koyunlara vererek ya da bunları götürsek mi şimdi bu saatte?
Tamam. Götürüyor.
Götürelim. Hı hı.
Onları götürelim, aç aç gitsinler.
Onları götürelim. Evet.
Dur bakayım. Evet, onlardan bunlara verek dayı. Bir de onlar tadına baksın.
Tamam.
Otun sonu çünkü o.
Talaş çok güzel bir şey ya. Bak. Evet, buralar talaş atacağız. Anlaşıldı. Tamam. <laughs> Kapıyı açacak şimdi. Ye kızım sen ye.
Az mı?
Ha?
Az mı yani?
Yok. Ona öğlen bir daha vereceğim, tamam. Babacım sana getiriyorum. Babanın ağzına tüküreyim. Sokmaz. İnat inat. Zaten karnımız çok ağrıdı bugün.
Ha.
Leğenin haline bak.
Abo.
<laughs> Bir de onlar suyunu dolduruyor. Getirmiş mi? Yok.
Burada mı dolduralım ama şey hortumda mı?
Tamam bunu alalım geçiyoruz da içeriye.
İneklerin sabah rutini. Altları süpürülüyor.
Sular değişiyor.
Otları konuluyor. Suları değiştiriliyor.
Laneninki.
Bizim şey gibi ördeklerin de öyle.
Laneninki dolu.
Aslında ördekleri buraya getirebilirim.
He.
Ben burada bakarım onlara.
Neye?
Ördeklere.
Şu boşalacak ya.
Ha, boşalınca getiririz.
Oraya koyarız.
Aynen.
Hem kapı eğil kaldır, eğil kaldır.
Kapısı var, evet. Aynen öyle.
Ya tamam bakın arkadaşlar sırayla. Sırayla. Bak. 2, 4, 6 tane bak. Zaten yeşile gideceksiniz.
<laughs>
Talaş rahatlatıyor buraları. Bak sinekleri kesti görüyor musun?
He.
Buralara talaşı getireceğim. Trak şeyle.
Getirelim talaş bolca. Evet.
Şuraya dökerim.
Söyledin mi sen şeye?
Gerek yok ya, gider zırt diye alırım.
He.
Ana babasının kuzusu.
Bana da lazım talaş.
Bir temizliği kuzum ya. Zaten kıskandık, karnımız ağrıdı.
He.
Zaten karnımız ağrıdı bizim. Değil mi aşkım? Dur babasının kuzusu. Zaten karnımız ağrıdı, ağrıdı o ayağını görünce. Oy oy. Bakın tüyleri çok az dökülüyor artık.
He, evet ilk geldiğinde hep dökülüyordu.
Taraya taraya bitirdim. Taraya taraya bitirdim. Sen gene pisin üstüne mi yattın be kızım? Etme babam be. Ben sana yatma demiyor muyum?
Bakayım memelerine.
Elleyelim ki alışsın.
Ya benim anne kızıma. Size de geliyor, size de.
Bak şakala bak.
Ne oldu?
Oradakinden yiyor. Bir buradan yiyor, bir oradan yiyor.
Hadi ya.
Allah aşkına ya. Ne rezildi. Al babacığım, al babacığım. Aferin kızıma. Bak bak. Kıskançlığımız geçiyor. Niye? Biz zaten sizi seviyoruz babam. Hepiniz bizim. Hepiniz bizimsiniz. O götünüzü yerim.
Hem şey, arkadaşları olmuş oldu işte.
İlk önce kıskanırmış ama normalmiş. İki günden sonra artık alışacakmış.
Öyle mi? He.
O kuzum. Ondan sonra arkadaş olacaklar. Dışarı çıkacaklar.
Oh.
Ama bir şu bir iki gün iyice alışsınlar dedi.
He, tabii.
Ondan sonra şey olsun.
Hı hı.
Onları ben kaşıyamıyorum özellikle.
Niye?
Karnımız ağrımasın diye.
Ya şimdi
He, ben kaşıyım. Ver bana, neyle kaşınıyor?
He. Sen bunu yap ya, acımasın.
Tamam.
Daha onlar derileri bunun kadar değil.
Bak kafası. Yemek yerken de kaşınabiliyor mu? Ay çok korkuyor.
Bak sakin kızım, sakin. Git git.
Gel.
Dayı dur. Dayı oradan beni alırsın. Şuraya mı koysam ki onları?
Gel kızım. Bu çok korkuyor beyaz olan.
Dur kızım.
Gel aşkım, korkma bebeğim. Gel.
Hadi.
Heh. Aferin gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Heh. Ye. Ye. Aferin. Aferin kızıma. Hı. Alışacağız. Gel. Gel. Bak. Hı. Yok gidiyor gene.
Evet.
Yavaş yavaş alışacağız birbirimize. Hı. Şöyle temizlenelim. Şöyle gitsin boklarımız.
Tut sen.
Hı. Bir de ötekini sevelim. Burayı yalamış.
Daha var. Dayı bu 120 santim.
Ha, boynu.
Bu da 125-126 santim.
Sırtı, tam sırtının ortasından mı açmak lazım?
Ha, şuralara göre baktım.
Hı.
Demek ki 135 oldu mu çok büyük oluyor. Sen atmıştım ben bir şeyler akşam.
Hı.
Ost. Alo. Sevici bak. Şimdi biz şu kızlarımızı bir götürelim. Bak bak benim kızım yine.
Orasına fazla şey yapma.
Neresi?
Şey, boklu yerine.
Neden acır mı?
Acıyabilir. Şimdi onu yumuşatıp da almak gerek.
Ha şey dayı. Bu şey. Fırça.
Hı hı. Hı.
Ama yine de
Gidip gelip seve seve al.
şimdi şeye gitme zamanı. Ana yem kavgası mı yapıyorsunuz lan?
Ne oluyor?
Seninkini yesene, burada var.
Önünde ya çocuğum.
İkisi de aynı yerden yemeye çalışıyor.
Olmasa yan yana koyarız, ne yapayım?
Ha.
Allah Allah.
Şimdi koyun. Tamam sus sus ama sesin var borazan gibi ya. Şimdi gidiyoruz bak tatlım. Acıktın biliyorum. Gideceğiz, taze otlarımızı yiyeceğiz, tamam mı? Yine oraya gidiyoruz. Cennete gidiyoruz, cennete, tamam mı? Hoşu kuşulara bak.
Ona yedirtmiyor ya.
Ha.
Beyazını yedirtmiyor ha.
Öyle mi? Ayrı bağlayalım.
Dur.
Aralarını ayıralım.
Koyunları halledelim.
Tamam.
Onu. Bak bak öteki kaçtı, görüyor musun?
Bak gidiyor onunkinden. Aa.
Öteki küçük ya, kaçırdı hayvanı. Olmazsa şu dibe bağlayıveririm onu ben ya. Oturana bir şey koyarım.
Ayrı bağlayalım, evet.
Zaten o ses boynuzuyla itekliyormuş.
Ha. Şuraya değil de şuna bağlasak arada mesafe olur. Ama güneş mi olur?
Lale rahatsız edebilir.
Ha.
Güneşe zarar olmaz etmiyor bunlara da. Terleyecekler işte. Ayarlayacağım ya dur.
Tamam, ayarlarız birlikte.
Yani bir kafamız bir toparlaşmışız. Şey sevincindeyiz ya.
Evet. <laughs>
Hayvancağız sevincindeyim. O yüzden bak. <coughs> Kapıyı açıyorum.
Ha.
Hadi gidiyoruz. Aferin. Aferin benim. Al sana bunu.
Hı.
Ağzını da sigara bak, kusura bakmasınlar valla.
Seni çekmiyorum şu an. Tamam.
Allah abiciğim.
Kusura bakmasınlar. <laughs> Heh, hadi gene gidiyoruz hadi. Cennete gidiyoruz hadi. Heh. Bol bol yiyin. Gezin. Tamam mı? Güneşlenin.
Gel korkma.
Bu.
Koyundan korkma, hiçbir şey olmaz.
Oy oha.
İyi dedik.
<laughs> İyi ki dedin, bir de üstüme çıkıyordu. <laughs> Hadi gel.
Önden ben gideyim, bu daha rahat gidiyor.
Tamam. Hadi gel.
Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel kızım, gidiyorsun.
Gel.
Hadi sen yolda bekliyorum.
Gel lan.
Gel kızım.
Abo.
Allah sabirin. Gel.
Öbürü daha rahat geliyor.
Yok bir çıkarsak rahatlarız.
Gel. Heh, git geldi. Yavaş. Bu sefer daha rahat oldu sanki.
Aha. Ha. Hadi gidelim.
Tıkkıdı tıkkıdı tıkkıdı.
Yavaş, yavaş.
Gürhan da önden gitti, kapıyı açtı. <laughs> Bu sefer iyi gidiyorlar.
Hı.
Öğrendiler. Biliyorlar cennete gideceklerini.
Bir kapat ya.
<laughs> Bakayım ne kadar ot yemişler. Dün akşam getirirken şey yapamadım. Gidemedim. Gece karanlığa kadar bırakıyoruz orada. Ay kuş ölmüş ya. Üf. Yuvadan düşmüş gene. Kocaman kuş. Üzülüyorum ya böyle şeylere. Hep de ben görüyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bugünkü kuşu da şurada buldum ya. Ne ağaç var yukarıda ne bir şey var.
Gel buraya. Gel buraya.
Nereden geldi?
Gel. Yakalım hemen gidelim orada yeşillere bakayım.
<laughs> Bak bugün rahat gidiyorlar.
He? Bunlara bakayım. Gel hadi. Gel.
Köpekten tırstılar. Oy kuzulara bak. Aşklarım benim ya. Dur dur yürü, içeride yersin yürü. Hemen orada başlıyor yemeğe. Hadi bakalım. Ha?
Şey daha şey yap, kapat.
Kapıyı örter misin abi?
Ha, yürü.
Kapat kapıyı.
Hadi bakalım.
Şimdi
Dağılın.
Dur kızım dur. Dur.
hadi. Tamam.
Gel.
Hadi yürü gel.
Olaysız şekilde dağılıyoruz arkadaşlar.
Oraya değil lan, buraya gel.
Gelin bak. Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Gel gel gel.
<laughs> Saftirik bunlar ya.
Gel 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 gel.
Şöyle alalım da.
Gel yok burada burada.
Burada var gel.
Gel.
Gel gel gel. Gel gel.
Heh, geliyor geliyor tamam.
Hadi gençler.
Arkadan ittirelim ya, sürelim.
Hayır hayır.
Bak gitti zeytini yiyor ya. Yürü git.
Çakallar sizi hadi. Öyle.
Heh. <laughs> Koyun işte ya, güdülmeye ihtiyacı var.
<laughs>
<laughs> Ben ördekleri de buraya getireyim. Başlarında durayım.
Olur.
Sonra geri götüreyim. De kutuya bir
Bana bana bana.
O dikenli nasıl yiyorsunuz?
şeye koyup.
Hadi.
Abo gülü yiyorlar.
Gelin şöyle aşağı doğru.
Yürüyün lan.
Dikenli şey dedim.
Yürü. O. Heh. Yürü aşağı aşağı. Heh. Yürü yürü yürü. Hı. Onu mu yesek bunu mu?
Tamam. E şaşırıyorlar.
Şura var, şurayı yiyin bak. Heh. Her yer ot. Daha hiç yememişler sanki dün.
Ağızlarını silsinler. Ağızları.
Yedim.
Yok bu tarafa gelmemişler. Köpekten korkmuşlar.
Hı.
Şimdi ben bir ara geldim ya.
Hı hı.
Ha, Şunları.
Dur. Hı, ye o dutu.
Yesin dutu.
Tut yiyin, uçlarını yiyin.
Ay sallıyor, dutları dökülüyor.
Tut çırpıyor. Aha.
Bağırma.
Şey ufaklıkla.
Hele büyümüş de şey mi, sesi mi çıkıyormuş?
Bağırmasaydı. O yüzden kaçıyorlar hep. Yapamadım neyse. Bunlar yerler.
Evet. Cibilerimizi saldık. Kontrollü başında bekliyoruz. Otları böyle dibinden dibinden koparıyorlar. Yuvadayken hep yatıyorlar. Ama bak burada geziyorlar. Hadi bitirin otları. Heh. Azıcık ayağınız neyiniz açılsın. Hı. Yere düşen şeyleri yiyor. Hayır Herkül. Bu çubuk iyi, uzaktan kontrol ediyor merkezi. Hı. Hop yavaş, nereye gidiyorsunuz? Hop yavaş hop.
Herkül dur.
Şşş. Herkül sen değil, hayır. Hı.
Herkül gel buraya.
Şeker orada.
Gördüm ben.
Şeyin üstünde. Heh, böyle kontrol ediyorum.
Hı hı.
Heh, gidin oraya gidin hadi. Hı. Cıp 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 cıp.
Gel oğlum.
Hı.
Gel Herkül. Gel Herkül.
Kaz çobanlığı. Nasıl koparıyorlar bak kökünden kökünden. Aferin lan size. Aferin lan.
Bak bak. <laughs> Allah canını.
Acayip. Evet, şimdi beslenme saati. Herkül hayır, buraya gel. Gel kucağıma. Herkül'ü zor tutuyorum. Kucağımda taşımaktan yoruldum yani. Gidip gidip rahatsız ediyor onları. Şöyle oldu. Şimdi bunlar bir süre burada kalacaklar. Ondan sonra Serhat abigilin kümesi boşalınca, orada civcivler var çünkü. Civcivler büyüyünce bunlar oraya geçecek. Orada bakacağım onlara. Yıkanıyor. Su kabının içinde yıkanıyorlar. Günde 3 kere su değiştirmem gerekiyor. Hem yıkanıyorlar hem içiyorlar. Su kuşu işte. Çok tatlılar ya maşallah. Bebelerime.
O çekiyor, çekiyor, korkuyor ya. Ona çekerken suyun üstüne batırıyor. Tamam, o da <coughs> yiyor, yerine alıştı.
Evet.
Oh.
Yemlerini, sularını tazeledik.
Aynen.
Şimdi akşam oldu. Bunun adını peynir koyduk. Bunun adını zeytin koyduk.
Peynir, zeytin yuvarlanıp gidiyoruz Allah'a şükür.
Heh.
Bu da tereyağı.
Maşallahınızı alırız. Evet. İnşallah.
Lale de tereyağı.
He, peynirimiz, şeyimiz bol olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hala inşallah.
İnşallah.
Tekrardan.
Ay çiğler şurada.
Lalemiz de burada yiyor maşallah. Burada da şeylerimizi biriktirdik. Aha geliyor. Ne oldu kız? Çok hızlı hızlı geliyor, bir anda korkutuyor beni ya. Kocamansın kız sen, kocaman maşallah.
Esirikli o, esirikli.
Esirikli. Maşallah kızıma.
Değil mi Lale kız? Değil mi kızım?
Maşallah kızıma.
Bunlar getince onlara bir de yem veririz buradan.
Ben de seni yaladım.
Ha, şeylerini içireceğiz mi?
Sabah yan sabah ilk işimiz onları içelim.
Sabah mı?
Hı?
Ha.
Tamam.
O şey kavun var ya, onu getirelim mi?
Parazit haplarını içireceğiz.
Ot vermeden ben unutmayayım.
Dur kızım lan, ne biçim?
Tamam.
Ot vermeden ben inşallah unutmam, büyük ihtimalle de unutmam.
Allah ne biçim vurdu. Nasıl yalıyorsun sen? Nasıl yalıyorsun sen?
Tamam.
Ya da ben kalkınca bir mesaj atarım size. Hadi gelin diye.
Hı hı.
Allah
Evet evet.
Ha.
Allah Allah.
Hani babaya öpücük.
<laughs>
Ana kurban. Akşam öpücüğünü de aldık. Poşet yemezsin onu. Hadi, hadi, hadi.
Hadi bakalım.
Hadi iyi geceler hadi.
İyi geceler.
İstirahatler.
Peynir onlar bitecek. Hadi kızım.
Yoksa zeytin vermeyiz.
Peynir yeme, ot fazla yemiyor, yem istiyor.
Aferin sana.
Bak zeytinin maşallahı var. Ot yiyor.
Beyazın iştahı biraz baba.
Zeytinden bir ay küçük şey de o yüzden.
Ha? Beyazın iştahı çok az.
Ha, bir de peynir daha korkuyor. Çok korkak.
Bu üç kere üçüncü kasası bu siyahın.
Zeytin o kadar değil.
Beyaz daha bir tane
Alışmaları lazım biraz.
yeni işte yarın da onu doldurur.
Bir ay varmış Mehmet amca aralarında.
Hı.
Bir ay küçükmüş o onlar.
Ha?
Hava yağmurlu.
Siyahtan bir ay.
Yağmur yağdı az önce. Çok acayip bir hava var ya dışarıda. Videoda belli olmuyor da böyle hem kapalı baksanıza hem böyle aydınlık. Garip bir şey yani. Şimdi şeye gidiyoruz. Daha doğrusu Gürhanlar gitti de koyunları getirmeye. Ay hayır. Ay ödüm patladı. Ay ödüm patladı. Allah'tan kapalı. Kont var ya, ödümü patlattın lan. Ay. Ay Allah korusun. Çok korkuyorum. O konttan çok korkuyorum. Allah, hava kapalı. Acayip bir hava var. Gidelim getirelim koyunları. Gittiler, ben de yetişebilir miyim bakalım. Ay şu karşıda bulutlara böyle pembe bir ışık yansımış. Bir de böyle çiçekler falan. Müthiş tablo gibi bir görüntü var. Ama şimdi çeksem gösteremem biliyorum. Aha geliyor koyunlar. Geliyorlar. Uçak gidiyor. Kuzular. <laughs> Oy canlarım benim. Eve doğru giderken daha kolay gidiyorlar. <laughs> Serhat abi. Ay canım benim dur. Abo. Abo. <laughs> İkisini birden. <laughs> Gülüyorum ama. <laughs> Hadi yürüyün. Hadi akşam oldu. Eve hadi eve eve. Hadi hadi minnoşlar. Hadi bakalım. Yağmur da başlayacak. Aman aman. Aman. Heh. Yürü yürü. Yürü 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 yürü. Heh. Hadi bakalım, aferin. Oy şu güzelliklerine bak. O götünüzü yerim. O ne kadar da tatlılar ya bunlar. O kadar da tatlılar maşallah milyon kere. Bebelerimize.
Gel gel oraya gitme gel.
Yürü, su içiyor birikintiden. Ne yaptınız? Yediniz mi otları? He? He? Yoksa yattınız mı bütün gün? Yemişler mi bak daha bunlara? Oradakileri bitirdiniz de bunlara mı? Karınları şişmiş baksana. Heh. <laughs> Şu küçükler çok tatlı. Her şeyin küçüğü güzel zaten. Şunlara bak, çiçekler, Allah'ım. Hastasıyım ya. Heh, ne oldu? Ne oldu? <laughs> Bak bak, yuvaya yaklaşınca hızlanıyorlar mı? Lila, hayır Lila. Miş poposunu kokluyor kuzunun. Lila kıskanç köpek.
Seda arkadan sür şimdi.
Lila da sürüyor zaten. Yürü hadi bakalım, zaten geliyorlar. Selam.
Gir, gir içeri, hadi gir içeri.
Hadi bakalım. Ha? Tamam.
Dur, gel bakayım Hakan.
Kapatalım kapıyı.
Kapat şunu.
Kapattım. Heh.
Dur, dur kızım.
Şimdi Seda, sana tarif ettiğim yere.
Çok acayip bir hava. Kapalı, bunalık.
Bu tavuklar var ya öyle adi ki şey yapmışlar.
Değişik böyle kırmızı bir hava var dışarıda.
İçeriye var ya tavan etmişler. Tamam.
Gök gürlüyor. Herkes yuvasına girmiş, cibiler girmiş.
Tamam. Kapıyı kapattım burada.
Bizimkiler de girdi. Öyleyse bu videonun da sonuna geldik.
Neşeliyiz, mutluyuz.
Evet.
Çok şükür Allah daim olsun.
Danalarımızla, buzağlarımızla.
Şu anda Lila ve Manşi yalıyorlar beni.
İnşallah. Aynen.
Heh.
Yemezlerse sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Herkes kendine iyi baksın. İyi akşamlar. Burası iyi kapattık, açalım.
İyi akşamlar. Evet.
Evet.
<laughs>
Evet. Birazdan, birazdan indirir.
Aynen.
Hadi bay bay.